Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Uzun zamandır şerbetli tatlılara ara vermiştik. Bugün sizlere şerbetli bir o kadar hafif, bulut gibi yumuşacık, nefis bir tatlı tarifi hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Tarifimize ilk olarak şerbetini hazırlayarak başlıyoruz. iki buçuk su bardağı toz şekerini ve iki buçuk su bardağı suyu sos tenceremin içerisine alıyorum. Ardından orta gözdeki ocağın üzerine koyup sürekli karıştırarak şeker eriyene kadar, e, şerbetimizi kaynamaya bırakıyoruz. Şerbetimiz kaynadıktan sonra da yaklaşık sekiz dokuz dakika kadar orta ateşte, e, kaynamaya devam edecek. İyice bir fokurdaması gerekiyor. Fokurdadığı esnada gördüğünüz gibi içerisine üç dört damla kadar, e, limon suyu sıkıyorum ve ocağımın altını kısıyorum. Yine orta göz ocakta. Bu şekilde sekiz dokuz dakika kadar belirttiğim gibi, e, kaynayacak. Sonrasında kenara alacağız ılık hale gelmesi için. Keki için üç yumurta ve bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker ekliyorum. Kullandığım su bardağı ölçüsü her zaman iki yüz mililitrelik su bardağı ölçüsüdür. Yumurta ve şeker köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Bu esnada tatlımızın yumurta kokmaması için içerisine bir paket vanilya ekliyorum. İstediğim kıvama geldikten sonra içerisine kalan sıvı malzemelerimi ekleyeceğim. Yarım su bardağından, e, bir parmak eksik olacak şekilde sıvı yağ ekliyorum. Yani tam yarım su bardağı doldurmadım. Bir su bardağı oda sıcaklığında bekletmiş olduğumuz, e, yoğurdumuz var. Eklediğimiz sıvı malzemeleri de tekrar mikserde çırptıktan sonra kuru malzemeleri ekleyeceğiz. Bu aşamada içerisine limon kabuğu ekliyorum. Ben bir limonu rendelemiştim. Çok geleceğini düşündüğüm için, e, sadece yarım limon rendesi ekledim. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Gayet yeterli oldu. Kalan yarım limon rendesini de üzerini süslemek için kullandım. Sıvı malzemelerimizi de karıştırdıktan sonra unumuzu ilave ediyoruz. İlk etapta ben bir buçuk su bardağı un ilave ettim. Ardından bir paket kabartma tozu ekliyorum. Çırpmaya başladım. Ee, un yoğurdunuzun kıvamına göre bir iki yemek kaşığı kadar değişebilir. O yüzden, e, sizler de kontrol ederek ekleyebilirsiniz. Kabartma tozunun üzerine de iki üç damla limon ekledim ki limon suyu sıktım. Kabartma tozu aktif hale daha hızlı gelsin, daha güzel kabarsın diye keki.
Mikserin düşük devirinde çırpabilirsiniz. Kalıbımı yağladıktan sonra, e, hazırladığım kek harcının içerisine alacağım. Bu arada ben daha önce bunu paylaşmıştım, brownie kalıbını. Böyle bir kalıbınız yoksa tabii ki, e, kare borcamda da yapabilirsiniz. Ben sadece, e, hem kalıbı denemek istedim hem de dilimlerin eşit olması için, e, bu kalıbı kullanmak istedim. Dediğim gibi kalıba bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Yaklaşık otuz, e, yirmi üç santim ölçülerinde yine ekleyeceğim aşağıya kullandığım kalıp ölçüsünü. Sizler de ortalama bu ölçülere yakın kalıplar kullanabilirsiniz. Kare borcam yeterli olacaktır. Fırınımı bu aşamada yüz seksen derece alt üst ayarda ısıtmaya başladım. Yaklaşık altı yedi dakika ısıtmış olduğum fırına göndereceğim kekimi. Eşit bir şekilde kalıba aldıktan sonra kek harcımı üzerine dilim aparatını yerleştiriyorum ve bu şekilde, e, fırına gönderiyorum. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra iki üç dakika kadar, e, bekletip kalıptan ayırıyorum. Ilık olan şerbetimizi ilk sıcaklığı çıkmış olan tatlımızın üzerine gezdiriyoruz. Tüm şerbeti üzerine ekledikten sonra bu kalıbın altı, e, çıkarmalı olduğu için ben farklı bir tepsinin içerisine aldım. Bu kalıbı kullananlar bunu sakın unutmasın, yoksa şerbet direkt aşağıya akabilir. Dilimli kalıp olduğu için şerbetini daha çabuk ve her yerine eşit bir şekilde çekecektir. Sizler de, e, belirtmeyi unuttum. E, fırından çıkardıktan sonra mutlaka dilimleyin ve şerbetini o şekilde verin. E, şerbetini güzel çeksin diye. Yaklaşık bir saat kadar şerbetini çekmesini bekleyelim. Ardından soğuduktan sonra dilediğiniz gibi üst kısmını, e, süsleyip servise hazırlayabilirsiniz. Belirtmek istediğim gibi kalıbın böyle alt kısmı çıkıyor. Hemen ayrı bir kalıbın içerisine aldım. Üzerini süslemeden önce şöyle sizlere iç kıvamını, dokusunu göstermek istiyorum. Ben uzun zamandır şerbetli tatlı yapmadığımı fark ettim. E, bu tarifi mutlaka kaydedin. E, gerçekten hem çok hafif, çok az malzemeli, e, herkesin seveceğini düşündüğüm bir tarif olacaktır. Üzerine de bir çay bardağıyla krem şanti çırptım ve bu şekilde süslemeyi tercih ettim ben. Kaymak olabilir ya da benim gibi krem şantiyle süsleyebilirsiniz ya da sade olarak da servis edebilirsiniz. Artık bu kısım tamamen size kalmış. Aceleniz yoksa, e, bir gece önceden de yapabilirsiniz. Şerbetini çektiği zaman daha güzel olacaktır. Ama dediğim gibi bir saat sonrasında da gayet güzel bir şekilde şerbetini çektiği için hemen yemeğe hazır olacaktır.
Umarım deneyecek olanlar beğenirler. Videomu buraya kadar izleyenler, e, tariflerimi ve videolarımı beğeniyorsanız, kanalıma da abone değilseniz sağ alttaki abone ol butonuna tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilir. Videolarımı, e, anında haberdar olabilirsiniz videolarımdan. Tatlımız hazır. Hemen sizlere dokusunu göstermek için sabırsızlanıyorum. Biraz yeşil fıstık, biraz limon kabuğuyla üzerlerini süsledim. Artık tatlımız hazır. İçerisinde irmik yok. Ee, dediğim gibi çok az malzeme ve herkesin evinde olan malzemelerle hazırlayabileceğimiz bir tatlı tarifi. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Ee, yorumlarınızı bekliyorum deneyenlerden ve, e, kanalıma destek olanların, e, dediğim gibi yorum ve beğenilerini bekliyorum. Dilerseniz tariflerimi denedikten sonra Instagram kayınvalidem ve ben hesabından da bana yollayabilirsiniz görsellerini. Oradan takip ediyorum. Dilerseniz oradan da beni takip edebilirsiniz. Tatlımızın son hali ve servise hazır hali bu şekilde. Bugünlük tarifimizin ve videomuzun sonuna geldik. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kolaylıklar diliyorum. Hemen bir çatal alıp dokusunu gösterip videomu sonlandıracağım. Keki yumuşacık oluyor ve dediğim gibi şerbetli olmasına rağmen o kadar hafif, o kadar güzel oluyor ki limon kokusu, o yoğurdun mayhoşluğu, e, mutlaka denemelisiniz. Hatta denemesini istediğiniz, tarifi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla videomu paylaşabilirsiniz. Haberdar edebilirsiniz. Yeni video ve yeni tariflerde tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.